L Z, let's go. What about Rojas?
Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz.
Top of the favela, surrounded by militia.
En son
Bring the chopper to the market.
bir düşmanı yakalayana kadar anamız ağladıydı.
Everyone get ready. Lock and load.
Tam yakaladık derken
Tango's at ground level, dead ahead.
lan adamların dibindeymişiz ulan, bir Allah'ın kuluna bir şey der.
Cover me! Target in the open. Target acquired! Contact! Foot mobiles on the rooftops, closing in fast from the south! Rocket!
Gideceğiz de her yer düşman. Bu arada bu silah çok güzel sekmeden vuruyormuş ha. Oh, nereden yiyorum ben? Ha, gördüm onu. Bak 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 bak. Çatılarda güzel yatıyorlar.
Friendly fire! Friendly fire!
Friendly fire mı? Ne alaka lan?
Militia coming out of the shack on the left!
Nerede? Aa, gördüm onu. Bu ne arkadaş? Bir milis temizliyoruz. Böyle bir milis, bu kadar çok insan nerede? Öldürüyoruz öldürüyoruz, bir daha geliyorlar. Bu ne arkadaş?
Keep pushing to the evac point. Go, go, go!
Anladık. Basıyoruz. Oo, Glock. Bence bu otomatik ha. Aynen otomatik Glock'muş. <laughs> Kendi adamım üzerinde denedim. Heh, onun yerine A K'yi alayım ben. Geldim yavrum, basın gaza. Lan. Heh, bak bu silah çok güzel. Hem de skoplusu, bu silah mermisi adamı deliyor geçiyor. Bizim G üç gibi aynı. Şurada da birileri var. Lan el bomba. Lan bu kaçıncı el bomba? Bir salın.
Let's go! Let's go! We're gonna push through these streets to the market!
Heh, buradan devam.
Ben kafayı da ölmedi diyecektim tam. Durun lan. Çok kalabalıklar. Oo. En güzeli ben bir... Aa dur bak şu silahı da bir denemek istiyorum. Oo. Bu silahın skoplusu olacak var ya, efsane olurmuş. Silahın hip fire'ı çok güzel, sekmiyor gibi. Hı. Şuradaki araba patlasın diye atıyorum o kadar el bombayı da. Bir cacığa yaramadı. Buralarda bir yerde de düşman. Oo, düşman zaten buradaymış. Has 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 has. Kötü yere attım. Acıdı. Ha, şimdi alayınıza lol olan. Burada biri ha düşmüş de ölmemiş. O sıkıyor. Ben diyorum ulan yerden mermi geliyor. Nereden? Lan siz ne yapıyorsunuz lan burada? Baksana arkamızda adam varmış. Bunlar da buradan sıkıyor. Bir dakika, ben nereden yedim? Buradan bir yerden mermi yedim ben. Boom. Oo, dur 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 dur. Bana sığınak lazım. Boom.
Oh, oyun kaydedildiğine göre bir sıkıntı yok. Lan yazık, tavuğu horozu şey yaptık. Mındar ettik hep. Dayımın oğlu ne yapıyorsunuz siz burada? Lan ödümü kopardın. En iyisi çok da durmadan koşmak direkt göreve ya. Bu Call of oyunlarında iş böyle. Sen göreve koşarsın, adamlar gelir. Arkada asker kalsa bile göreve devam edersin ve oyun biter. Zaten oyunda bizim daha hızlı olmamızı istiyor niyeyse. Ne oluyor lan? Saldıran saldırana. Bir dakika, nereden nereye gidiyoruz sorma sayıp. He, adamın elini tutacağız. Böyle çıkacağız. Ben diyorum niye merdiven falan bir şey yok burada. Tüm köy sizi öldürmeye çalışıyor, koşun dediğine göre. Lan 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 gidiyoruz. Haydeli'ye gittik.
Roach! Roach! Wake up! Roach, we can see them from the chopper. They're coming for you, dozens of them! Roach, there's too many of them! Get the hell out of there and find your way to the rooftops! Move! Run for it! Get to the rooftops!
Nereye koşuyoruz lan? Adamlar delik deşik ediyor her yere.
Get to the rooftops! Roach, I see ya! Jump down to the rooftops and meet us south of your position. Go!
Allah geliyorum.
We're running on fumes here! You got thirty seconds! Run! Left! Turn left and jump down! Come on!
Ulan daha ne yapayım? Allah ne verdiyse koşuyorum ulan.
Jump for it!
Allah! Tut! Oh.
Nikolai, we got him! Get us out of here! Where to, my friend? Just get us to the sub.
Huh, son anda kurtardık mabadı.
Someone turn off that damn T V. My task force is out of the country. I'm commandeering your unit, Sergeant Foley.
Yes, sir. All yours, sir.
I've requisitioned a Stryker from the eighth Armored.
Honey Badger's a mean bitch, sir.
She'll walk you in. The Russians are burning through our defenses and our intel. Can't let them take this corner.
Just point it out on the map, sir. They won't take it.
Evet, Amerika topraklarına geri döndük sonunda. Akın. Akin diye yazmışlar da Türkçe İngilizce farkı bu. Şu aracımızla birlikte rushlayacağız Rusların üzerine.
They can get the rest of the civvies out of here. Let's go! Move up! Squad, protect the Stryker. Watch for foot mobiles with R P Gs. Get off the streets! Squad, put suppressing fire on that house!
Baskı ateşi kurun diyorlar adamların üzerinde.
Get off the streets! Use the houses for cover!
Badger one, standing by to engage your targets, over.
Put suppressing fire on that house!
Ay. Çatıdaki vurdu ya. Ben çatıdakini görmediğim için. Hıyarlık bende, dur. En sağ yerine en sol taraflardan doğru gideceğim bu sefer. Oo dur, biri öldü mü? Evet, biri öldü. Onun silahını alabilir miyim?
Civvies out of here. Let's go! We got hostiles in the yellow house. Squad, protect the Stryker. Watch for foot mobiles with R P Gs. Get off the street! Get off the street! Use the houses for cover. Squad, put suppressing fire on that house.
All Hunter units, this is Badger one, standing by to engage your targets, over.
Squad, they're targeting the Stryker.
Lan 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 lan.
Watch for R P Gs. Squad, put suppressing fire on that house. Get out of the street!
Roger, we have a lock. Engaging target.
Flank them through the houses. Go, go,
Ha, bizim makinalıya düşmanları göstereceğiz. O da vuracak. Olur.
Badger one to Hunter two, target area suppressed. Roger, we have a lock. Engaging house.
Nerede? Oo, adam dibimden sıkıyor. Bir Allah'ın kulu da beni korusun. Oyunun bu mekaniği çok iğrenç bu arada. Bakın adamlar geliyor. A I bunları vurmuyor.
Badger one to Hunter two, target destroyed.
Ben en iyisi koşturup görevime bakayım. Yoksa bu oyun böyle. Olduğum yerde yarım saat safi düşman gelir vururum yani.
All ground units, stand clear. Badger one is Oscar Mike.
Enemies in the gray house! Squad, we got hostiles in that gray house. Take them out!
Ev ev temizliğe temizliğe gidiyoruz Ruslardan ortalığı. Lan arkamda da var, sağımda da var. Bu ne ya?
Designators. Paint targets for the striker.
Hiçbir mermisi yoktu o silahın. Neyse bunun var. P doksan only.
Everyone move out!
Silah kadar seri sıkan da bir silah yok be arkadaş. Bir şarjör mermiyi iki saniyede boşaltırsın adamın üstüne. Delik deşik. Kevgir olur herif. Bir dakika lan, bunlar bizim adamlar. Sorry guys. Arada öyle olur öyle ufak şeyler. Takılmayın.
All Hunter units, this is Badger one. Lace the target, over.
Şu araba patlamasın da. Lan bir an şunu eğilmiş düşman askeri sandım.
Let's go, let's go!
Hunter two one actual. This is Badger one. Our anti-missile system cannot handle the volume of R P G fire. We need your team to thin them out. How copy? Over.
Bu silahın da mermisi bitiyor. Bana mermi lazım acilen. Buradan öteye şeyle geçemiyoruz. Anti misil sistemi varmış. O yüzden o öndeki tareti vurmamız lazım.
All Hunter units, this is Badger one. Standing by to engage your targets.
Patlatmamız lazım.
Over. Nice work, Hunter two one. Thanks for the assist.
Hayır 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 hayır.
Take out that sentry gun!
Oh, cephanemi fullledim.
All Hunter units, this is Badger one. Lace the target, over.
Ah be, bunda şey yok. Scope olsa şunda var ya, efsane de. Neyse ben cephanemi aldım. Şuraya içeriye bir bakayım. Giremiyorum. Nereden gireceğim? Lan dibime kadar nereden geldin sen? Ölmeyeceğim ulan, ölmeyeceğim. Hı. Huh, tamam.
Badger one holding position.
Arkada biri var, bak bak. Bak görev çoktan geçti. Çoktan ilerledik ama hala düşmanlar var arkada. Aa, hakemi geri ver bana ya.
Hunter two one actual. Overlord, give me a sit rep, over.
We just passed the enemy blockade at Checkpoint Lima. Now proceeding into Arcadia. Over.
Roger that. I have new orders for you. This comes down from the top. Over.
Solid copy, Overlord. Send it.
Your team is to divert to four six seven seven Brookmere Road after you have eliminated the triple A.
Solid copy, Overlord. Divert to four six seven seven Brookmere Road once the guns are destroyed. Got it.
Check back with me when you've completed your main objective. Overlord out.
Allah, düşmanlar, düşmanlar.
Everyone move up!
Ulan siz hem içeride de mi adam vardı? Aa. Alayınıza lülü lan.
Squad, use your laser designators. Paint targets for the striker.
Dur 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 dur, kalabalıkmışsınız siz biraz. Pıt.
Solid copy. Engaging target.
Hı. Bizim adam madem öyle taraya taraya gitsin ya. Lan mermim bitti. Hı. Şuraya bak, evin içinde de Rus varmış.
Badger one to Hunter two. Target area suppressed.
Arkamdan da bir yerden Rus sesi geliyor bak buradan. Nerede o diğeri? Aha burada. Lan.
Gigliotti, movement near the back door. Target! Ramirez!
Squad, use your laser designators.
Hı.
Paint targets for the striker.
Ödüm koptu. Shotgun'la vurdu hayvan herif direkt kafama.
Ramirez! Use your laser designator to call in artillery on those vehicles.
Fire mission received. Artillery inbound.
Hı hı.
Coordinates confirmed. Firing.
Overlord, Hunter two one actual. Triple A has been neutralized. We're heading to four six seven seven Brookmere Road. Interrogative. What exactly are we looking for? Over.
Sergeant Foley, this is General Shepherd. Your objective is to extract a high-value individual from a panic room on the second floor of that house.
Yes, sir.
He'll be expecting you. Challenge is Ice Pit. Countersign is Phoenix. Get him out of there and report back to Overlord. Shepherd out.
All right. You heard the man. four six seven seven Brookmere Road.
Hmm.
Move!
Önemli bir hedefi kurtaracağız. Tamam.
Ice pick.
Merhaba Hacı dayı.
Ice pick. Something's not right here. Check the panic room. Move.
Bunlar Rus değil mi? Zaten birkaç tane Rus öldürülmüş burada.
No sign of forced entry.
Ve bizi bekleyen hedef de ölmüş. Daha doğrusu bizim almamız gereken adam da ölmüş.
Ramirez, get that briefcase. What's left of it.
Sarge, check out these tats. Not your average trooper, huh?
Hua, get a couple of photos for G two and check the bodies for intel.
Who up?
Shepherd's not gonna like this. Overlord, the H B I is dead.
James Ramirez'e geri döndük. Ranger'la.
Seems we're headed the wrong direction, sir. Shouldn't we be coming back to the fight?
Plenty of fight to go around, MacTavish. Glad you made it out of South America. You're meeting up with the Sixth Fleet, leading the counterstrike. Prisoner six two seven. We believe that's who Makarov's got the mad on for, but we can't get to him.
Eğer bu düşündüğüm bölümse efsane olacak.
Oil rigs, sir?
Russians are using them as SAM sites. Oil workers are human shields, so we can't just blow up the rigs wholesale. And this one is the least defended. Boys, I know I'm sending you into the meat grinder on this one.
They're defending it, so it means we want it. Especially if it gets us to six two seven.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Başlangıcı bir görelim. Sonra bölümümüze son verelim artık.